Merhaba, ben Çağrı Hoca. Konuşarak Öğren'le birlikte hazırladığımız İngilizce derslerinin 6. bölümüne hoş geldiniz. Bu dersimizde a, an ve the konusuna bakacağız. Daha çok a, an'e odaklanacağız ama the'yı da es geçmeyeceğiz. Çünkü the'yı ilerleyen konularda tekrar ona değinip daha ayrıntılı bir şekilde işleyeceğiz. Şimdi a, an ne demek? Oradan başlayalım. A ve an ikisi de gramer olarak aynı anlamda kullanılıyor, aynı yapıda kullanılıyorlar ve her ikisi de bir anlamına geliyor. Aynı one gibi sayı olan ama herhangi bir anlamını verecek cümleye. Ne demek istiyorum? I work in a bank cümlesinde ben bir bankada çalışıyorum demiş oluyorum. Yani burada bir dediğim herhangi bir bankada çalışıyorum. Bir özelliği yok. Ama ikinci cümlede hemen ayrımına bakacak olursak the'da şunu söylüyorum. I work in the bank on İstiklal Street. Ben İstiklal Caddesi'ndeki bankada çalışıyorum. O zaman herhangi bir banka değil, hangi banka? İstiklal Caddesi'ndeki banka. Yani ne demek istediğimi, hangi bankayı söylemek istediğimi artık anlamış oluyorsunuz. Şimdi bu derslerde biz sırayla gidiyoruz. En baştan sıfırdan başladık ve sonuna kadar da devam edeceğiz inşallah. Dersleri kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açarsanız beraber bu işi yürütebiliriz. Şimdi a, an için şuraya 4 tane özellik sıraladım. Diyor ki a, an bir herhangi bir anlamını veriyor cümleye. Aynı ilk cümlemizde olduğu gibi. Peki neyle kullanılıyor? Tekil, sayılabilen isimlerden önce kullanılır. Çok mantıklı. Çünkü bir şey bir diyorsak, değil mi? Bir banka diyorsak bir tanedir. Tekil olması lazım. Bir şeye bir diyorsak yine o zaman bir de sayılabilen olması lazım. Bu konuyu da yine göreceğiz. Sayılabilenler, sayılamayanlar diye. Mesela toz şeker İngilizce'de sayılamıyor. Su sayılamıyor. O yüzden bir toz şeker, bir su diyemiyoruz arkadaşlar. Peki neye göre E, neye göre N? İşte onun cevabı da tam olarak burada. Sessiz harfle başlayan kelimelerden önce E getiriyoruz. Sesli harfle başlayan kelimelerden önce ise N getiriyoruz. Onları da buraya yazmış olabilirim. Şimdi peki örneklere baktığımızda daha iyi anlayacağız. Mesela book dediğimde kitap anlamına geliyor. Buradaki okuduğum şey sessiz harf. O zaman bundan önce ben E diyorum. A book bir kitap anlamına geliyor. Ama burada çok önemli bir detay vermek istiyorum. O yüzden yıldız atıp böyle ünlem işareti koyuyorum. Bu sessiz ya da sesli oluşu okunuşa göre arkadaşlar. Yazılışa göre karar vermiyoruz Türkçedeki gibi. Yani burada B gördüğüm için ben sessiz harf diye düşünüp E yazmadım. Okurken de book dedim. O yüzden E yazdım. Şu an saçma geliyor olabilir. Birazdan mantıklı gelecek. Computer yani bilgisayar kelimesi yine K. Bakın burada C gibi gözüküyor. Sessiz ama okurken K gibi okudum. O da sessiz. İşte şimdi biraz daha mantıklı oldu. Yine buraya E yazıyorum. A computer, bir bilgisayar.
Orange, portakal demek, sesli harf. An orange diyorum o yüzden. Zaten bakın neden an olduğunu da şimdi anlayabilirsiniz. Şu buraya e deseydim, değil mi? A orange deseydim biraz daha zorlanırdım bunu söylerken. Buraya yanına bir sessiz harf olan n'yi koymamız mantıklı olmuş bence. Aynı şekilde a apple değil de an apple söylemesi daha rahat oluyor, değil mi? Şimdi işte şurada neye göre, okunuşa göre dedim ya karar veriyoruz e, n olduğuna. Onları belirtmek için 4 tane çok güzel örnek yazdım. Birincisinden başlayalım. Yine yeni kelimeler varsa, honest'ı görünce aklıma geldi. Varsa bunları kelime defterinize her zaman gibi not almanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bu kelimeler günlük hayatta karşınıza çıkabilecek ya da sizin kullanacağınız, ihtiyacınız olacak kelimeler arkadaşlar. Bu kelimelerin hepsi Oxford'un 3000 kelime listesinden alınmış kelimeler. Honest man, dürüst adam derken bakın honest diye okudum. Honest değil. O yüzden bunu sesli harfle başlıyormuş gibi düşünüp an diyorum. An honest man, dürüst bir adam. Aynı şekilde university. Bakın U ile okumadım bunu. Ü ile de okumadım Türkçedeki gibi. Y ile okudum. University dediğim için a university. Zaten öbür türlü okusanız arkadaşlar mesela a honest man ya da a honest man falan olurdu. Bir tuhaflık olduğunu anlarsınız, kulağınıza tırmalayıcı gelir. Bunlar zaten arkadaşlar hep böyle hem gramer kuralı olarak teoride öğreniyoruz hem de işte dizi film izleyerek, şarkı dinleyerek, kulağımızı doldurarak da bunları uygulamada daha çok böyle bilinçaltımıza yerleştiriyoruz. Yani sadece gramerle bırakmayın, bir yabancı hocayla konuşmayı, ondan sonra bir dizi film izlemeyi de ihmal etmeyin. Sırada hour var. Aynı honest olduğu gibi bunda da şu sesi okumuyorum. Hour diyorum buna. O zaman an hour oluyor. Bir saat. Sıradaki yine university'ye benziyor. Bunu unit diye okuyoruz. Birim anlamına geliyor. Türkçe'de ünite falan anlamına da geliyor. O zaman buna da a unit diyorum. Bakın an honest man, an hour, a university, a unit diye okumuş oldum bunları. Şimdi burada size the'dan bahsedeceğim biraz da arkadaşlar. Çünkü bu konu yani a, an ve the artikeller konusu. Bir de zero article var. Adından tahmin edebileceğiniz üzere zero articles'a yani başına artikel gelmiyor demek. E ya da an ya da the gelmiyor demek. Onları da yine ilerleyen konularımızda bahsedeceğim dediğim gibi. Şimdi e, n'i anladık. Bir anlamı veriyor cümleye ve sayılabilen tekillerde kullanılıyor. Sessiz ya da sesli oluşuna göre e ya da n olduğuna karar veriyoruz ama okunuşuna göre dedik. Peki the ne işimize yarıyormuş? Türkçe'de kullanmadığımız bir artikel. Türkçe'de böyle bir şey yok. İngilizce'de the var. Almanca'da 3 tane artikel var. Hatta o üçü de değişiyor. Daha fazla sayıya çıkıyor. O yüzden hiç ya Türkçe'de yok burada böyle zor demeyin. Çok daha zor diller var. İngilizce gerçekten Böyle çalışınca kolay bir dil arkadaşlar. En öğrenilebilecek dillerden birisi. Diyor ki the için tekillerde de kullanılır, çoğullarda da kullanılır. Yani hemen örnek yazacağım. Kalemin rengini değiştirsem mi? Değiştirsem güzel olur gibi. Şöyle mavi alayım çünkü aynı renk olmasın. Tekillerde de çoğullarda da kullanılır demiş. O zaman ben şöyle diyebilirim demek ki. The book on my desk is great. Masamın üstündeki kitap harika. Bakın hangi kitap olduğunu belirttiğim için burada the kullandım ve tekilde kullandım. Kitap bir tane. Ama çoğullarda da kullanılır demiştik. O zaman ben şöyle bir cümle de kurabilirim. The books diyorum bu sefer. In the library. Library kütüphane demek. Kütüphanedeki kitaplar dedim bu sefer. Çoğul olduğu için are kullanıyorum. Burada is kullanmıştım. Yine great, harika. Masamın üstündeki kitap harika. Kütüphanedeki kitaplar harika. Okey, birinci kuralımız buydu. The tekillerde de kullanılır, çoğullarda da kullanılır. A, an'deki gibi sadece tekilde kullanılır diye bir kural yok. 2'de diyor ki daha önce bahsedilmiş bir şeyden ikinci kez bahsederken kullanıyoruz. The'nın en önemli, en yaygın kullanımlarından biri bu. Ne demek istiyorum? Mesela şöyle bir cümle kullanıyorum. Diyorum ki there is, there is, there are vardır anlamını verecek. Yine konularımızda göreceğiz. There is a boy and a dog in the park. Parkta bir çocuk ve bir köpek var dedim. Bakın bu sefer e olarak kullandım bunları herhangi bir anlamında. Sonra ben bunlardan tekrar bahsedeceğim. Konuşmanın devamını getiriyorum. Diyorum ki the boy is playing with the dog. Çocuk köpekle oynuyor. Hangi çocuk? O çocuk işte az önce söylediğim parktaki çocuk. Hangi köpekle oynuyor? İşte az önce parkta bir köpek var demiştim ya, o köpek. İkinci kez bahsettiğimde the ile kullandım arkadaşlar. Şimdi şöyle üçüncü genel bir kuralım var. Diyorum ki herkesin bildiği şeylerden bahsederken kullanılır. Bunun detayları falan var işte. Coğrafi olarak kullandığımız dağ, deniz, göl, işte güneş vesaire gibi detayları var. Onlardan ilerleyen zamanlarda sadece the ile ilgili bir konuda bahsedeceğim. Ama herkesin bildiği şeylerde the kullanılır dedim. Buna şunu da dahil edebilirim. Mesela diyorum ki there is a red pen on the table.
Masanın üstünde bir tane kırmızı kalem var diyorum. Hangi masanın üstünde? Demek ki bilinen bir masa. Yani söylediğim kişi hangi masa olduğunu anlıyor. Herhangi bir masanın üstünde değil. The table. O masanın üstünde işte bir tane kırmızı kalem var demiş oluyorum. Okay, the da genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Söyleyen ve dinleyen neyden bahsedildiğini aynı anda anlıyorsa the ile kullanıyoruz daha çok. En genel kuralımız bu. Aklınızda en azından bu kadar kalsın. Şimdi geçiyorum alıştırmalara. Her zamanki gibi 10 tane cümle hazırladım. Boşluk dolduracağız. Boşluğa E gelebilir, N gelebilir, The gelebilir. Ben yine şimdi 5 tanesini yapacağım. 5 tanesini sizlerden yorumlarda yazmanızı isteyeceğim. Şimdi new teacher is called Mr. Güven. Yeni öğretmen Mr. Güven adında öyle adlandırılıyor, öyle çağrılıyor. Pasif yapıda kullanılmış pasif ilerleyen konularımızdan birisi. Bay Güven diye çağırıyoruz. Hangi öğretmen? Bu sefer yine kalemimi değiştiriyorum. Mavi yazılmış. Burada mor kullanayım. The new teacher is called Mr. Güven. Burada mesela EN olur muydu? Olmazdı. Neden? Çünkü hemen az önceki masa örneğimizde olduğu gibi yani bir tane yeni öğretmen var demek ki zaten. Ben hangisinin olduğunu biliyorum. Söylediğim kişi de biliyor. Hani o yeni öğretmen var ya işte onun adı Mr. Güven dediğim için burada the kullandım arkadaşlar. 2 numaralı cümlede there is there are az önce vardır demiştim ya. Onun is there'li are there'li soruları da var mıdır diye soracak. Is there park near here? Buraya yakın bir park var mı? Yakınlarda bir park var mı diye sorarız ya, herhangi bir park bu. The park olsa yakınlarda o park var mı diye sormaz değil mi? The çünkü belli olan şeyleri soruyordu. Okay, 3 numaraya baktım. I work at market demiş. Markette çalışıyorum. E de olabilir, the de olabilir. Cümlenin devamına bakayım. Next to the shopping center. Ha, şimdi marketin yerini belli etti. Hani bizim dersin başında benim İstiklal Caddesi'nde çalışıyorum dediğim banka vardı ya, onda the kullanmıştık. Burada da öyle. Alışveriş merkezinin bitişiğindeki markette çalışıyorum. O zaman bu benim de yani söyleyen kişinin de duyan kişinin de bildiği bir market oldu arkadaşlar. 4 numaradaysa şöyle diyorum. There is pool near my school. Okulumun yakınında bir havuz var. Sessiz olduğu için bakın P, P burada ikisinde de E kullandım. Herhangi bir havuz var. Buradan diğer bir kuralla devam ettireyim. Bir havuz var dedim ya. The pool, işte o havuz is really big. O havuz gerçekten çok büyük gibi uyduruk bir şekilde devam ettirdim. Ve son olarak 5'te diyor ki Sarah is doctor at a private hospital. Sarah, private özel demek, private school özel okul, private hospital olmuş burada özel hastane. Bir özel hastanede doktordur. Normalde zaten kendimizi tanıtırken de belki ilk derslerimizden hatırlarsınız değil mi? I'm a student demiştik. İşte ben bir öğrenciyim. I'm a teacher. Ben bir öğretmenim. She is a nurse. O bir hemşire. Böyle söylerken hep an kullanıyoruz zaten. Peki ne durumda the kullanılırdı? Mesela şöyle hemen buraya aklıma gelen bir şey yazıyorum. Diyorum ki I'm the doctor Who helped your mother? Şimdi herhangi bir doktor olmadım artık. Hangi doktor oldum? Belli bir doktorum artık. Ben senin annene yardım eden doktorum. İşte o zaman the oldu. Artık sıradan bir doktor olmaktan çıktım. Senin için özel bir doktorum arkadaşlar. Diğer dediğim gibi 5 cümlenin cevabını yorumlarda sizden bekliyorum. A, an ve the'yi bir arada ilk derste anlamak zor olabilir. Dediğim gibi biz bunları pekiştirerek ve cümle içinde görerek öğreneceğiz daha çok. Kulağımız aşina olacak. Ama yine de bakalım 5'te kaç doğru yapacaksınız? Ben veya yorumunuzu gören diğer arkadaşlarım zaten size yardımcı olacaktır. O zaman bir sonraki derste görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.